Ortadaki de Deniz. Yine seni geliyor, Deniz geliyor bak.
Mi? Ee, dişi mi?
on sekiz, on sekiz bin metrekarelik bir alan.
Evet o da.
Şimdi sadece
Haydi. Yandan çek şöyle. Gel de gel. Ay baksana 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 bak. Ay yürüyemiyor bak. Oh. <laughs>
Ama çok iyi bak. Promosyon biraz da ihale sorunu. Bunların e, doğum süreleri iki yıl sürüyor. iki yılda uterusun hazırlanması dört yıl. E, sanırım herhalde iki bin on dokuz yılında e, gebelik başladı. Ve bu sene e, hem e, kapalının bitiminde ziyaretçilerimizle birlikte yeni bir yavrumuz dünyaya geldi. İzmir Deniz'den sonra. Şu an üç kızımız oldu. Anneyle birlikte dört, babayla birlikte beş e, bir birey, bir aile oluştu. E, fil ailemiz. on beş bin metrekarelik bir alanda şu an yaşamlarını sürdürüyorlar. Yavru daha ufak, e, bir aylık daha bile olmadı. Süreç içerisinde alana daha yeni yeni bırakmaya başladık. Bir saat, iki saat alanda gezdikten sonra tekrar içeri alıyoruz. Ee, önümüzdeki zaman e, içerisinde bunu sürece uzatıp biraz daha e, şeyi saatlerini uzatacak duruma geleceğiz efendim.
Hızlı.